Ladies and gentlemen, boys and girls, Kroniklerle Mount & Blade Bannerlord'un 7. bölümünden selamlar sevgili dostlar. Hatırlarsınız geçen bölüm sonu Danustika'da bir kuşatma vardı, düşman kuşatması. Şimdi onları bu iki ordu kovaladı kardeşlerim. Lavenia Kalesi'ne bunlar bu sefer geldiler. Ha, pardon, biz geldik oraya lan kardeşim, tövbe estağfurullah. O ordunun nerede olduğunu bilmiyoruz daha doğrusu, öyle söyleyeyim ben. Az önce ben dedim ki şimdi gireyim dedim. Danustika'daki orduyu şey yaparken, kovalarken ben dedim kayda gireyim dedim. Bir geldim kardeşim, çoktan bunlar kovalamış gitmiş. Ortadan kaybolmuşlar. Danustika'daki kuşatmayı da kaldırıp götüne baka baka kaçmışlar bunlar kardeşim. Şimdi biz Brunak ne yapıyorsun be kardeşim orada? 20 kişi kovalıyorsun be hayvan herif be. Şimdi biz geldik Lavenia'yı sökmeye çalışacağız. Bakalım sökebilecek miyiz? Tabii ki de sökebileceğiz kardeşim. Haydi bakalım. Şurayı sökelim. Sonra yolumuza devam edelim. Siz buradan nereye gidiyorsunuz ya? Bu yol nereye gider ama bilmem ama gidiyorum işte. Oğlum biz burada paket olmayalım da. Aşırı okuyorum burada. Bunlar ne yapıyor baba burada ya? Hadi bakayım. Oğlum siz hadi gelin ya. Kaldırayım ben de, bunların geleceği yok yoksa. Kaldırayım gelsinler. Haydi bakayım yavrum. Gelin bakayım. Gelin yavrum. Gelin bakayım hadi. Kaldır onu da. Aferin bakayım yavrum benim. Aferin. Dal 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 dal. Yürüyün yavrum. Yürüyün yavrum. Yürüyün yavrum. Yürüyün yavrum. Evet güzel güzel güzel. Darkanlar. Yürüyün bakalım. Yürüyün bakalım. Yürüyün bakalım. Evet yürü. Güzel. Evet söktük kardeşim Lavenia'yı. Yolumuza devam ediyoruz bakalım. Şimdi ver bakalım bunları bize abisi. Bu neymiş? Daha yakın falan filan diyor. Yakın dövüş almasını azaltıyor. Onu geç. Burada çok da bir şey gelmedi bize. Çünkü kocaman orduyla geldiğimiz için. Şimdi bakalım ne yapacağız. Diğer şeyimiz ne bakalım. Sıradaki hedefimiz ne? Şöyle baktığım zaman aslında biz Vostrum'u alsak gerçi çok ileri gidiyoruz o zaman. Şu hattı tutmak istiyor yine herhalde. Bir de Şibay Zümrü aldığımız zaman Hüsnü Falk mecbur düşecek karşımıza. Tek kalacak. 173 kişi var. Sıkıntı. Bir ordu daha gelirse burası sıkıntı olur. Haydi bakalım. Burnuğa verdi. Kanki sende var ya, bana hiçbir şey vermiyorsun ha. Her kuşatmada varız ya baba, bir şey ver ya. Bir kale ver, köy ver, bir şey ver ya. Haydi bakalım şimdi Tamnuh'a geldik. Ben şöyle piyadeyi mi alsam? Piyadeyi zaten başka bir şey kalmamış bana. Tamam.
Tut yavrum, tut tut tut. Aferin, helal olsun sana be. Hemen gir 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 gir. Hadi yavrum, hadi yavrum, hadi yavrum.
Cut them down! Leave no one breathing!
Haydi bakalım. Burayı da söktük kardeşim. Tamnuh bizimdir. 4 tane tutsağımız tabii ki de alalım. Şöyle terfilerimizi verelim, tamam mı? Onun haricinde burada benim işime yarayacak bir şey şu an yok. Bunların hepsini al, satacağız bunları. Haydi bakalım. Seçim başladı. Biz bu arada oradan ayrılacağız. En yakın şehrimiz neresi var bizim? Danustika mı var? Danustika var. Danustika'ya doğru şöyle bir yollanacağız ama bak burada bir 300 kişi bir ordu gördüm ben az önce. Aman oraya takılmayalım abi. Aman dikkat. Sıkıntı olmasın, başımız belaya girmesin. Şöyle yine temkini elden bırakmadan şöyle, tamam mı? Götüm götüm. Çünkü Şival Zümür'ün etrafında ordu falan dolaşabilir. Devriye atmak isteyebilirler. Şu an kimse yok gibi, biraz dikkat edip aynen böyle Danustika'ya varmış bulunmaktayız kardeşlerim. Burnakla bu burada galiba. Burada şey sarı görev gösterdiğine göre kim var burada? Sevin varmış. Ha, zindan. Zindanda kim var? Oo, 10 kit almışlar lan. Ananı avradını. 4000 güzel, şuradan alalım fidyemizi. Oo sancak 9900. Ne varmış bunda? Yakın dövüş hasarı veriyor. Boş ver abi, onu sat gitsin be. Ha bu arada bir saniye, at falan satmıyoruz değil mi? Tamam, at satmıyoruz. Güzel. Ne var ne yok satalım. 13.100 lira şöyle yapıştıralım. Zindana bir gireyim bakayım, şu Unkit'le bir konuşayım. Bu arada Unkit'in içeride olması bizim yayılmacı politikamız için kardeşlerim gayet güzel bir olay. Yanlış geldik, burası değilmiş. Unkit ve Bilimum Lordlar burada esir. O zaman biz şu an rahat rahat birkaç kale daha alabiliriz gibi geldi bana. Çünkü benim bildiğim Aseray böyle durumlarda hemen 3 tane 5 tane orduyu toplar ağzımıza sıçar ama şu an yapamıyorlar öyle bir şey.
Well now, stranger, peace to you.
Well no stranger.
What is your...
What is your name? Ben Cezzar Ahmet kardeşim. Bana şöyle bilgi ver. Tamam. Pendrake Savaşı'nı falan filan cartı curtun sorduk. Avdahan.
Yours is not a face I know.
Aynen kardeşim öyle. Bunların hepsini paket... Başka ne konuşabilirim seninle?
Oh.
Siktir, ne barışı? Adamın kralını almışız içeri, barış yapmayız kardeşlerim. Yatmayın oğlum, yatmayın lan. Ayık olun. Şimdi burada şimdi gücümüzü hallettiğimize göre... Aa, buradan asker alabiliyor muyum? Ha, bunlar da hepsi şey ama. Acemi ama neyse. Böyle 91-91 gezelim bakalım. Böyle Monça'ya doğru tekrardan gideceğim.
Şimdi Nusun'a evlilik teklifi gelmiş. Bu sefer versek mi Nusun'a acaba? Çok kötüsün ya. Neyse ver. Nusun artık bana sövüyor her gün.
We mark today as the moment you forever embrace not only one another, but everything that has risen up out of your union. From this day forward, you will continue on your path, seeking goodness and light.
Ah benim Nusun'um ah. Sen de evlendin ha yavrum be. Şimdi cazibeden neyimiz varmış? Karşı cinsiyetli falan filan. Eşaptan. Fark etmez. Tamam bunu ver. Şimdi devam ediyoruz bakalım. Cevval'den Bilal. Ne haber lan Bilal? Şeyde Margarita'yı aldık bakalım. Margarita nerede acaba ya bu arada? Biz onu evlendirdik ama. Geldi mi hemen bize? Tamam keskinleştir bak. Lavuklar bana verecek görüyor musun bak. İlk toprağımız hayırlı olsun, hayırlı uğurlu olsun yine de. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok derken burada neyini sevmedim kardeşim bu işin? Bak. Yanımıza Şival Zümür. Hüsnü Falk. Geldim buraya Razi. Anladın mı? Burası tamamen düşman toprakları kardeşim. Bu iş sıkıntı. Burası eyvallah ama şu an tam bize sınırı verdi yani bak. Şu ikisini de sökse bize faydası olur mu? Olur. Ama yine de sıkıntı olan şey ne? Razi yanı başımıza kardeşim ya. Buradan çıkan ordu direkt ilk kime girecek? Bize girecek kardeşim, anladın mı? Kugan'ın Mugan'ın falan rahat etme ihtimali yok yani. Burayı mahvedecekler. Bizim başımıza yıkacaklar burayı. Eğer birkaç toprak daha almazsak. Şöyle gelelim bakalım. Garnizona şu an ben adam veremem. 59 kişi var ama ben veremem şu an. Zaten ben 90 kişiyim. Ya şu an burada ben yapacağım bir şey yok ya. Yatırım da yapamam şu an buraya. Çünkü düşmanın ilk geleceği yer Tamnuh Kalesi. Bak Vostrum'a gidiyorlar. Lavuk sınırı verdi bana. Gidiyor kendisi içeri. Önce burayı sürseydik sonra buraya gitseydik keşke abi. Yani şurayı söküp alsak tamam mı? Sınırı şöyle çizsek. Hatta gücümüz yetiyorsa madem Razi'yi bile söksek. Vostrum her türlü düşer. Çok içeride kalıyor çünkü. Burada tek kalıyor. Adam şu an şurası bizimken komple Vostrum'a ikmale vesaire gelemez. Neyse sağlık olsun. Moranya da varmış burada bu arada onların kalesi. Moranya neyse alınır, halledilir. Ama Tamlu'ya güvenmiyorum. Tamlu düşecek birazdan gibi geldi bana. Hele Unkit falan şu an serbest kalırsa birazdan direkt Tamlu'yu gidip alırlar. Neyse. Şimdi 570'e 500. Burada alırız burayı, sökeriz ama burada biraz yıpranacağız gibi geliyor bana. Buradan sonra başka bir kuşatmaya da gidemeyebiliriz hatta. Yani burada ordu paket olur. Hurnak ordu kurdu. Hurnak buraya gelirse bu arada rahat alırız. Hatta buraya geliyor. O Levenya'da düşman kuşatmış orayı. Tamam Hurnak Levenya'ya yardıma gitmiş. Tamam okey güzel. Güzel taktik. O orayı kurtarsın biz burayı sökelim. Güzel. Oo kardeşim kuşatmayı kaldırdık. Göte girdi kuşatma. Ya neden böyle bir şey yaptın ki? Lavenia'ya 1000 kişi mi geldi abi? 286 kişi var burada. Bir dakika ya. Orduyu terk et. Lan lan bana geliyor lan. Ne oluyor lan? İbre tersine döndü. Bak. Pusuyu gördün mü kardeşim? Şu an pusuya düştü bu arada. Arada kaldı gerizekalı. Gel bana gel bana gel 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 gel. Ben bunu tutsam gelir misiniz peşimden? Tutayım.
Stop there, stranger. I bid you peace.
Ve geldiler kardeşim. Tanıştığıma memnun oldum kardeşim. Ama sizi şu an paketlemek zorundayız arkadaşlarım benim. Teslim ol ya da öl kardeşim. 541 286 bunu yakaladık. Saldırır mıyız? Tabii ki saldırırız. Haydi buyurun. Haydi bakalım.
Güzel, bu sefer saldırıyorsunuz Monçuk Bey. Geçen bölüm savaşta saldırmadınız bir türlü. Benim ekibim benimle gelebilir mi? Gelin bakalım benimle. Ben kaç kişiyim bu arada? Ben 37 kişiyim. Oo bak atlı direkt girdi oradan. Çok güzel. 30 kişi soldan var. Biz şöyle kalalım bu arada burada. Gençler burada biraz bekleyelim arkadaşlarım benim. Gel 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 gel. Çocuğa yazık. Şu çocuğu biri sırtına alsın ya. Yazık şu çocuğa ya. Şuraya girsek alırız ama şu taraf sıkıntı. Orası destek verirse bizi sıkıntıya sokar. Gerek yok. Çok güçlüyüz arkadaşlar. O yüzden oraya girmeyeceğiz. Burada bekleyelim. Burada bekleyip sıkıntı verelim bunlara bak. Gördün mü? Kilitlendi lavuklar. Hoplayalım. Güzel. Bu arada şu orada giriyor. Biz de girelim. Bas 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 bas. Atlı ile beraber gir. Haydi bakalım. Güzel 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 güzel. Yapıştır. Yapıştır Cezar'ım, yapıştır. Yat aşağı oğlum, yat aşağı oğlum. Bunu ben paketleyeceğim arkadaşlar, bir saniye. Güzel. Tamam buradayız bak. Burası eridi, çok güzel oldu. Buradayız beyler, buradayız beyler. Tamam buradayız. 6 orada var, 15 orada var. Bundan sonra tüycüm babalar. Çok eridir çünkü ekip bitti bunlar. Beyler yürüyün beyler, yürüyün beyler. Aç yolu, aç yolu, aç yolu. Aç yolu, Cezar abin geldi. Aç yolu. Yanlış yaptık. Güzel. Okçuluk kasmakta fayda var. Ne oluyor ya, etrafımı sarıyorsunuz falan. Hayırdır? Biraz kasmamız lazım. Atını indirdim lavuğun. Güzel. Gel buraya gel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam. Burada hallettik. Oğlum hiç kayıp vermemişiz be kardeşim be. Bu kadar güçlü olmayın ya. Gel Sirvint bakayım gel. Paraya ihtiyaç var baba. Seni şu an serbest bırakamayız. Terfilerimizi verdik. Ayak zırhını, botunu Nusun kardeşim giysin. Senden çıkanı da zaten kötü. Bu da kötü. Tamam ya, al her şeyi gidelim. Tamam. Şimdi benim merak ettiğim şu Lavenia'nın önünde kaç kişi var? Ben onu şu an aşırı merak ettim. Hani bize kuşatmayı kaldırtacak kadar ne var burada? Onu çok merak ettim. Kimse de yok gibi görünüyor bak şu an. Hurnak herhalde yenmiş onları veya buradan gelen ekip bizim az önce dağıttığımız ekip olabilir belki. Ki o ekipse de gerçi Hurnak zaten her türlü burayı alırdı. Biz şu an boşuna kuşatma kaldırdık kardeşim. Hiç hoşuma gitmedi bu durum.
Yours is not a face I know.
Ne haber kral? Eyvallah, görüşürüz. Şimdi o zaman biz yine bir Danustika'ya uğrayacağız. Esirlerimizi satacağız. Ticaretimizi yapacağız. Hatta demircilik de yapalım bir tık, tamam mı? Ticaretten önce kardeşim demirci. Gelirsin demirciliğe. Bunları fiyatı fark etmez. Puço falan var ama onları boş ver, erit gitsin. Gerçi herhalde çok para eden bir şey değil hatırladığım kadarıyla. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Eğer boş ver abi bunları. Sat 5000 buradan yapıştır. 3300 esirleri sat. Ne gelmiş abi? Terfi gelmiş. Taktikten ne verelim? Bunu ver abi. Zaten düz ovada her türlü hızlıyız biz. Evet yavrum Abbas.
Monçuk'a bir gidelim bakalım. Monçuk şuraya doğru gidiyor. Nereye? İnşallah Razi'ye girersiniz gençler. Ama sizde o göt yok gibi de geldi bana şu an. Bilmiyorum tabii ki. Şöyle bir gelelim bakalım. Şöyle bir kalabalık olalım. Heh. Ya bu asker falan topluyor. Dağıldı ordu zaten. Ay anasını avradını be. Asker. Şunlar güzeldir. Bunları alalım gençler. Bunu da alalım. Tamam. Burada var mı bir olay bakacağım şimdi. Bizim kalenin etrafında. Burada bir olay yok gibi. Şu Hurunak'a gidelim bak. Hurunak ne yapıyormuş? Kime gidiyormuş? Ne yapıyormuş? Bir bak görelim bakalım onu ya. Nereye gidiyorsun be abisi be? Bak 130 kişi var burada. Sana saldırabilecek gücüm olsaydı saldırırdım. Daha o ordu birleşmeden hallederdim. Morenia kuşatması. Katılır mıyız? Tabii katılırız. Dal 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 dal. Saldır!
Follow your sergeant! Kill them all!
Aşırı güçlüyüz kardeşlerim. Direkt saldırıyoruz. Koçbaşı da yapmışsınız eyvallah. Şimdi ben gidip ben şuradan merdivenleri kaldırırım. Bir çocuklar kaldırmaya gitti herhalde merdivenleri. Aynen kardeşlerim. Kaldır kaldır kaldır. Koruyorum sizi, koruyorum sizi, koruyorum sizi. Kaldır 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 kaldır. Aferin. Diğerini de. Tamam ben kaldıracağım onu tamam. Gelin gençler, gelin gençler, gelin gençler. Gel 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 gel. Ah, ah. Kim o bana sıkan kim? Sen misin o? Sen misin o lan? Ananı avradını. Dur. Kardeşimi düşürdüler. Kim o? Tamam kaldır merdiveni. Lan ne kadar fena sıkıyorsunuz. Koçbaşı geldim gençler. Koçbaşı ne alemde ya? Nerede koçbaşı? Evet. Hurnakçım. Seninle de böylece tanışmış olduk. Geldik bakalım buraya. Al bakalım ganimeti. Haydi bakalım. Morenia Kalesi hayırlı olsun arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durmak gerekirse. Morenia'yı söktük. Burada bir tek Vostrum kaldı. Şibal, Zümür, Hüsnü Falk. Sonra zaten Razi. Şurada yine biz çok sınırdayız. O bizi korkutuyor. Ama yapacak bir şey tabii ki yok gençler. Burada sıkıntı yok görünüyor. Usek Kalesi. Bunlarla ilk savaşa girdiğimizi alınacak ilk yer zaten Usek Kalesi. Orayı halledeceğiz. Akiser, Erzenur, Odrisa. Eğer Donistika bizde kalırsa şu Odrisa'yı da sökmek ilk yapacağımız şeylerden birisi olacak. Şimdi Hurunak ordu biraz dinlenecek gibi ordusuyla biz çıkalım. Yine şuraya doğru. Yani şehre doğru Tayis geliyor bu arada gençler. Şimdi Tayis'i sıkıştırır mıyız gençler? Yamina bize giremez. O Hurunak gelmedi, bir saniye sıkıştıramıyoruz. Buradan çıkalım. Heh tamam. Vostrum oturacak galiba bu arada. Vostrum oturursa yardıma gideriz. Ama ne yaptığını da bilmiyor bu lavuk. Ne yapıyor ya? Nereye savunacaksın? Ne yazdı orada okuyamadım. Lavenia'ya gidiyor. Lavenia'da ne var? Aa kuşatma var. Lan bu Lavenia'yı bir türlü salmadılar. İyi oldu bu arada. Şu an Aseray tamamen Lavenia'ya odaklanıyor lavuklar. Oo 100 kişi katılacak oraya. Neyse katılsın, biz böyle 500 alalım oraya. Sıkıntı yok. Katılmadı bu arada. Güzel. Burayı eksik bıraktı aptallar. Bortu kovalıyor. Mele de orada. Hangi savaşa gireriz? Bortu yakalayabilecek misin? Sana geleceğim.
Yok ya. Gel buraya gel. Şimdi 600'e 171 kişi. Burayı hallettik. 4 tane asker aldık. Güzel. Tutsağımızı aldık. Güzel. Ganimetimizi kaldıralım. Güzel. Sancağı satalım. Taş sancağı niye kilitledik? Bu taş sancağı da ver. Ne var ki bunda? Tamam boş ver onu. Sat gitsin. İnekleri keselim gençler. Koyunu kes. İneği kes. Tamam. Şimdi burayı hallettik. Lavenia'daki tehdit ortadan kalktığına göre Bortu bunu yakalarsa gireceğiz gençler. Yakalayacak gibi de görünüyor. Hadi Bortucuğum, hadi Bortucuğum, hadi Bortucuğum. Gel oğlum gel. Bıraktı peşini ya. Bunu kovalıyor bu sefer. Gel oğlum gel. Yandan nasıl bak Yunus polisi gibi nasıl kovalıyorum bak var ya. Girdi Bosturma. Sen de gir hep beraber paket edelim bak. Hadi gelin gençler buraya oturalım bak. 400, 500, 600, 700 kişi varız bak burada. Abi ya mal gibi lord kovalıyorsunuz ya. Biz Danustuka'ya bir uğrayalım gençler. Ticaretimizi bir yapalım. Moreni'ye hurna ver. Her şeyde hurna veriyor zaten ama. Evet şimdi önce ticaret değil. Yanlış bak her zaman unutuyorum ya. Geldik buraya. Aa, dinlenmek lazım. Peki ticarette çok para eden. Mesela bu ikisi kalsın. Gerisini eritelim. Ondan önce Han'da şöyle fidyelerimizi alalım. Şurada bir dinlenelim şöyle bir gece. Şimdi geldik buraya. Eritmelerimizi yapacağız. Olay ne? Aa, kömür yok. Kömür yapalım biraz. Güzel. Eritelim. Bir saniye. Bir saniye gençler. Bunu kilitleyeceğimize anasını sattığımın şeyini. Direkt bunu sat baba. Bunu da sat baba burada. Tamam 2000 lira güzeldir. Demirciye gel. Erit yavrum hepsini. Ne oldu yine ya? Yine yoruldum amına. Dinlenelim şöyle. Bir gece daha dinlenelim burada. Tamam kuşatmaya gideceğiz eyvallah ama yani para da lazım gençler. Onu halletmemiz lazım. Ekonomimiz sıkıntıya girmesin. Ekonomi önemli. Geldin demirciye. Erit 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 erit. Tamam. Ticarete de gel. Yemekler okey. Atlar okey. Kalan her şeyi sat. 10K buradan kaldır. 92 kişiyiz. Devam. Şimdi. Monçuk ordu kurmuş. Güzel. Bir Bosturma bir otursaydık keşke arkadaşlar. Oturamadık oraya bir türlü ya. Buna amacın ne acaba? Kral sen nereye gidiyorsun? Of. Bunlar Lavenia'ya gelecek. Ben Lavenia'ya bir oturayım mı? Bu piç yardıma gelmezse Lavenia üstümüze kalır ama o da ayrı bir sıkıntı. 230 kişiyle kuşatma yapmak zorunda kalırız. O riske girmeyeceğim. Bunlara katılacağım. Bunlarla saldıracağım oraya ki böyle 500-400 kalalım. Anladın mı? Sıkıntı. Saldır bakalım. Saldır bakalım. Bana bunları ver abi. Atlı okçu bende kalsın.
To me! Yeah!
Gelin bakayım gençler. Gelin bakayım gençler. Orta piyade birliğinin önünde savaş diyor. Aynen kardeşim. Kim var benim şeyinde? Yönetimde 20 kişi var amına. 20 kişi mi gireyim oraya ben? Kardeşim bunlara, bu çocuklara yazık değil mi ha? Bu çocuklar helak olur orada. Baksana şu piçlere, şu kalabalığa baksana. Ver bana 200 kişi gireyim kardeşim yani. Bana veriyorsun 20 kişi. Ne yapabilirim ki?
Get moving!
Dizilin buraya gençler. Dizilin buraya. Of, atlı geliyor.
Bunlar fena cida atar yalnız. Bunlar öttürebilir bizi. Bak vurkaçı görüyor musun? Vurkaç yapıyor pişler ama. Bir yere kadar kaçarsınız kardeşim. Yakalarsak öperiz sizi. Tamam mı? Yakalarsak kucağa oturturuz. Okey. Okey kardeşim. Gel baba, gel baba buraya, gel baba. Kalabalık kalabalık, kalabalığın içinde kalma. Geçerken çaktım ona. Bunlara da bir tane. Ah bir ronfalyem olsaydı benim, ben size ne yapardım ama işte. Bir ronfalya bulalım bir yerden gençler bu arada. Onu da hatırlamışken. Veya da bir ağır cellat baltası da olabilir bu arada. İkisi de olabilir, fark etmez. Of, nasıl indirdi onu? Kim indirdi onu? Yapıştı. Atını indirdim. Şimdi sıra sende. Seni de indirdim. Of. Yapıştı. Çek kılıcı. Atını altına alırız öyle yavrum. Çekil. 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 Çekil oğlum, çekil. Yapıştır. Seyir'i indireceğiz lan Ahmet. Bu seyiri paketledi. Hücum. Aç yolu, aç yolu, aç yolu, aç yolu, aç yolu. Yapıştır. Aseray gençleri şu an patates oluyor gençler. Bunlardan bir cacık olmaz. Peynir ekmek gibi eziyoruz bile bunları. Olay bu kadar abi. Bunları da hallettik. Lavenia'yı da savunduğumuza göre hop şöyle askerlerimiz vesairemiz. Yine bol bol savaş yaptığımız bir bölüm oldu. Bundan sonra da böyle aksiyon hızla devam edecek gibi görünüyor dostlar. Burada ne yapacağız? Bölüm sonu diyeceğiz. Bize destek olmak isterseniz gençler beğenip abone olabilirsiniz. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.